Ebu Musa el-Eş'ari isimli sahabi, Allah ondan razı olsun. Özet olarak anlatacağım bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet yaklaşınca insan öldürmenin çok fazla artacağını haber verince demiş ki ashab-ı kiram orada Ebu Musa el-Eş'ari anlatıyor. Yanındakiler demişler ki ya Resulallah biz belki senede 70 bin kişi ölüyor şu savaşta bu savaşta. Yani insan şimdi de öldürülüyor. Kıyamete yakın siz daha çok insan öldürülecek buyuruyorsunuz ama şimdi de ölüyor. İşte 70 bin kişi öldüğü oluyor bir senede. Şu savaşta bu savaşta. Buyurmuş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya ben size onu söylemiyorum. Orada bir savaş, burada bir savaş, 70 bin kişi öldü diyorsunuz siz bana. Ben size diyorum ki insanlar, dostlar, Müslümanlar, aynı kabile, aynı köy, aynı ülkenin vatandaşları birbirini seri bir şekilde öldürecek diyorum size diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabi hayret etmiş. Demişler ki ya Resulallah, bu ne enteresan bir şey. Yani böyle bir zaman olur, insanların hiç akılları kesmez mi? Bu kadar insan öldürülmez, kıyamet kopar sonra düşünmezler mi? Bu sorunca sahabiler buyurmuş ki o zaman insanların aklı tutulacak. Öldürmekten ve öldürülmekten etkilenmeyecekler. 3 kişi öldürülmüş, onu haber bile konusu yapmayacaklar. Öldüren büyük bir iş yaptığını, aferin topladığını zannedecek buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz.